Bugün şov makyajı, şov saçı olmasına rağmen güzel bir süre ayırabildiniz sanırım e, makyözlere. Doğru mu? İçiniz rahat mı?
Yarım saat. Evet.
Önce yine en son sen geldin.
Ya ben
Burada en çok duyduğumuz şey hadi aşkım oluyor.
Evet.
Başka, bu programda en çok hadi aşkım, hadi aşkım, hadi aşkım.
Ben de
Özlem Hanım isyan etti zaten.
İsyan etti.
Makyaj yapmak için katıldığım yerde burada oturmaya alıştım dedi.
Ben alıştım buraya diyor Özlem Hanım.
Eve giderken hep arabesk açıyor zaten. Damara bağladı iyice.
O kadar değişik ve hoş bir makyaj oldu ki hem şov makyajı oldu, aynı zamanda da senin renklerini yine koruyarak.
Gerçekten de şov makyajı olmuştur.
Gerçekten şov makyajı oldu.
Yani neden diyorum, şu hani dedim ya, şunu benim kızım kullanıyor. Bu nedir ya? Bu, bu nedir?
Ama çok beğeneceksin. Bir panik yapma.
Buralarıma bir bir şey yaptınız, buralarıma bir bir şey yaptınız. Yani çok korkuyorum.
Yukarıya bakar mısın Çiğdem? İşimi bitirmemi bekler misin?
Hani nasıl çıkacağım düşünüyorum gerçekten.
Yukarı bakar mısın Çiğdem? Vaktimden çalıyorsun. Ve çok güzel çıkacağına emin olabilirsin.
Bakıyorum, evet.
Yukarı bak.
Hiç emin olamıyorum yani.
Bu defa makyajıma beş mi vereceksin?
Buralarıma, buralarıma, her yerime bir şeyler yaptınız.
Yukarıya bakar mısın? Sanırım beş vereceksin bugün. Yukarıya bak. Yukarıya bak. Sen neden inatlaşıyorsun bizimle Çiğdem?
Hayır, yapılanları görüyorum. Hani dün biraz bir şeyler yapmaya çalıştınız. Ona da has, şey yani biraz fazla cömert davrandığımı düşünüyorum.
Çiğdem, buranın en zor modeli sensin.
Aa ya evet, herkes tarafından öyle adlandırılmış.
Gerçekten çok pimpiriklisin. Yukarıya bakar mısın?
Can'ın dediği gibi palyaçoya dönmüş olmayayım da yani.
Sabırsızsın, çok sabırsız, çok pimpirikli.
Çok güzel sonuçlar aldım burada olduğum sürece.
Yukarı bakar mısın?
Ondan olabilir.
Mutlu olamıyorsun, ondan olabilir mi?
Çok güzel.
Diğer modellere bak, saçını kazıyor ve mutlu.
Mut- evet, çok mutlular. Evet, şakır şakır ağlıyordu az önce.
Günün sonunda bir de görelim o modeli.
Tabii, görelim.
Ben Nuray'a söyleyeceğim, bir dahakine senin saçını kazısın.
Ay şu anda gözlerime bir şeyler oluyor.
Gerçekten.
İçinde gerçekten bunlar nedir?
Finalde senin saçını kazımasını isteyeceğim.
Hayır hayır, bir şey mi girdi gözüme? Bu buralar falan öyle hissediyorum.
Hiçbir şey girmedi. Hiçbir şey girmedi ama sen oynadıkça benim sanatımı bozuyorsun.
Ama bakamıyorum şu anda, öyle bir şey yapmışsınız ki gerçekten.
Simler, simler, sakin ol.
Ama çok rahatsız oluyorum. Şu düzeltin, bir şey yapın.
Bir dakika sonra onlar geçecek.
Şu şey.
Yukarı bakar mısın?
Yani bu şov makyajıyla ben böyle eziyet çeke çeke bekleyecek miyim?
En huysuz model bize denk geldi. Sen eziyet çekmiyorsun. Şu an seni süslüyorum. Müsaade et.
Ama o kadar kötü hissediyorum ki kendimi. Hani siz orada yapıyorsunuz ama benim hani o gözümün o bakışları, o şeyleri, gözlerimi kapatıp açamıyorum. Yani takma kirpik her takan böyle rahatsız mı oluyor?
Hayır, birazdan alışacak gözlerin.
Zamanınız azalıyor. Bence biraz çabuk olun.
Emel, Çiğdem'in seni düşürmesine izin verme. Hadi şu rujunu da bitir.
Çiğdem beni çok düşürdü ama ona rağmen çok güzel bir makyaj çıkaracağım.
Koyu ruj sür, koyu. Koyu.
Ağzını açar mısın Çiğdemciğim? Birazcık bana yardımcı ol.
Aa, evet, açtım.
O kadar da demedik yani.
Evet.
Neyi kastettiğimi biliyorsun.
Evet.
Can, bugün kaçıncı olmayı düşünüyorsun? Sondan birinci mi?
Cevap vermiyorum.
Zira Hello makyajı bence olmadı.
Emel dudakta koyu renk ruj, kopkoyu bir ruj istiyorum Emel. Siyah bile olabilir.
Ama işime karışmasan yani ben bir kombin yapıyorum.
Ama lütfen yani bir dediğimi yapar mısın? Tasarımı ben yaptım orada, saç tasarımını. Ona uygun bir ruj istiyorum Emel.
Hatırlatmak isterim, son üç dakika.
Hadi ama ya, hadi ama.
Simli, şeftali ama ısrarla koyu renk koyu renk diye.
Ben istemiyorum. Simli şeftali istemiyorum.
Ama yapmayın bunu.
Hayır, istemiyorum.
Ama makyajım bitti Çiğdem.
Yok. Simli şeftali istemiyorum. Olabilir, ben istemiyorum. Simli pembe istemiyorum.
Ama hepsi bitirdi.
Böyle bir renk. Olabilir, ben istemiyorum.
Ya yeter ama Çiğdem, ama olmaz bu kadar ya.
Ben inanamıyorum şu anda ya.
Evet. Başka renk sür, mor.
Yani ben bugün nazar boncuğu takmayacağım.
Emel, Emel sen sür lütfen ya. Sen sür, benim dediğim tonu sür, bırak lütfen.
Ben bugün nazar boncuğu takmayacağım ona.
Bu renk istemiyorum.
Gerçekten bunu istemiyorum. Tamam, ben senin dilini anladım. Ben onu yapacağım şimdi.
Koyu renk Emel, siyah sür bırak yavrum hadi.
Aynen aynen. Ben şimdi onun dilini anladım. Onu yapacağım.
Asla Çiğdem'i dinlemiyorsun.
Son dokunuşlarınızı yapın, bitiyor.
Bizimki bitti. Orada sıkıntı olmaz. Siz kendiniz düşünün.
Bu işte.
Biz istediğimizi yapacağız. Çiğdem Hanım'a eğer beklersek daha çok bekleyeceğiz. Müsa ama batırıyorsun makyajımı.
Ama ben bir şey yapmıyorum. Siz sürer.
Müsaade eder misin?
Son bir dakika.
Son bir dakika yani yetiştirmem gereken bir makyaj var.
Son bir dakika.
Evet, onlar bitiremeyecek.
Hadi Tuğba, patronun kim olduğunu göster onlara.
Bitiremeyecek.
Özlem bitti zaten, heyecan yapma şimdi.
Bitiremeyecek. Bitiremeyecek.
Yavaş.
Bitiyor, bitiyor. Son dokunuşlar.
Ağzını açar mısın?
Şampiyon belli. İkinci kim?
Evet, son on, dokuz, sekiz,
Dokuz, sekiz,
Hadi Emel.
yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Hadi Emel.
Bırakın. Fırçaları bırakın. Fırçaları bırakın.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap, makyajı da. Kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.